Makro gündemle devam ediyoruz. Sanayi Üretim Endeksinin detaylarını aktaracağız. Şu sıralarda bugün saat 10'da TÜİK Ekim ayı Sanayi Üretim Endeksini açıklayacak. Buradaki detayları biz de sektör temsilcileriyle ele alacağız. Beklentilerin ne kadar paralelinde bir gerçekleşmeye işaret ediyor, her birini detaylandıracağız diyelim. Sanayi üretimi aylık bazda %0,8'lik azalmaya işaret etti. Hemen detaylandıralım sanayi üretim endeksinin alt kalemlerini de. Yıllıkta %2,2'lik artış görüldü. Sanayi Üretim Endeksinin Ekim 2025 tablosuna bakıyoruz ve yıllıkta %2,2'lik artışa işaret ederken aylıkta 0,8'lik azalma olduğunu görüyoruz. Bir önceki rakamda 2,9'luk, bunu da hatırlatayım. Hemen detaylandıralım şimdi bu tabloyu da. <clears throat> Bir yandan sanayi üretim endeksindeki yıllık değişime şöyle tablo grafik üzerinden de bakıyoruz. Bir öncekine göre geri çekilmenin devam ettiğini de takip ediyoruz. Sanayi üretimi Ekim'de %0,8 azaldı. Yıllık bazda ise %2,9'luk artış gösterdi. Peki alt sektörler neye işaret ediyor? Madencilik ve taş ocakçılığı sektörü endeksi bir önceki yılın aynı ayına göre 0,9,4 artış gösterdi. İmalat sanayi sektörü endeksi ise 1,9 artış gösterdi. Elektrik, gaz ve buhar iklimlendirme üretimi ve dağıtımı endeksi ise 0,6 artış gösterdi. Aylık bazda 0,8'lik azalmadan bahsediyoruz. Sanayinin alt sektörleri incelendiğinde Ekim 2025 ayının verilerinde madencilik ve taş ocakçılığı sektörü endeksi bir önceki aya göre 1,2 arttı. İmalat sanayi endeksi 0,9 azaldı. Elektrik, gaz, buhar ve iklimlendirme üretimi ise %1,2 azalmaya işaret etti. İnşaat maliyet endeksine baktığımızda yıllık bazda %22,57 artış gösterdi. Aylık bazda ise 0,98'lik artış vardı. İnşaat maliyet endeksinde bir önceki aya göre 0,98 arttı. Bir önceki yılın aynı ayına göre 22,57 artış gösterdi. Böylece bir önceki aya göre malzeme endeksi %1,18 arttı. İşçilik endeksi ise %0,59 artış gösterdi. Dönelim buradan bina inşaatı ve maliyet endeksine. Orada da yıllık bazda %22,29'luk artış vardı ve aylıkta %0,95'lik artış olduğunu takip ediyoruz. Bina inşaatı maliyet endeksi bir önceki aya göre 0,95 arttı. Bir önceki yılın aynı ayına göre 22,29 oranında artış gösterdi. Böylece manşetteki veri inşaatta maliyet endeksinin Ekim'de aylık 0,98, yıllık %22,57 arttığına gösterdi.
Bugün TÜİK'in Ekim ayı sanayi üretim verilerini gördük. Bir önceki veriyi hatırlatayım. Eylül ayında takvim etkisinden arındırılmış sanayi üretimi yıllık bazda %2,9'luk artış kaydetmişti. Sanayi üretim endeksi ise %6 yükselmişti. Şimdi ise sanayi üretimi yıllık bazda %2,2 arttı, aylık bazda 0,8 azaldı. Peki bu veriyi nasıl okumak gerekiyor? Hemen konuğumuza dönelim. Mersin Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Hakan Sefa Çakır bizlere eşlik ediyor. Hoş geldiniz programa.
Günaydın Meryem Hanım. Güzel bir yayın olsun.
Çok teşekkür ediyorum. Efendim bakalım hemen rakamlar neye işaret ediyor sanayi tarafında. Yıllık bazda %2,2'lik artıştan bahsediyoruz Hakan Bey ve aylık bazda ise sanayi üretiminin 0,8 azaldığını görüyoruz. Öte yandan inşaat maliyet endeksinde Ekim ayında 0,98'lik, yıllık bazda ise %22,5'lik bir artış da var. Bir önceki sanayi üretimi Eylül ayında 2,9'a işaret ediyordu yıllık bazda. Şimdi ise yıllık bazda %2,2'lik bir artış var. Yılın artık son verilerini de alıyoruz. 2025'in resmini biraz daha net çekebiliyoruz. Ama Ekim ayının verileri ne söylüyor bize sanayi tarafında?
Evet, bunu üçüncü çeyrek olarak da almakta fayda var. Bizim normalde beklentimiz 4.2 bir büyüme beklentisi varken 3.7 büyüme sağlandı üçüncü çeyrekte. Bu büyümeyi tetikleyen şeylerin ne olduğunu da bir incelersek, İnşaat burada lokomotif olmuş. 13.9 bir gayri safi milli hasıladaki oranı. Sanayinin 6.6 gibi bir düzeyde kalmış. Maalesef düşük kalmış. Tarımda da eksi 12.7 gibi bir düşme var. Azalma var. Hizmetler sektörü de 6.3 ile devam ediyor. Bunun sebepleri de inşaatı biliyorsunuz son dönemlerdeki depremdeki hareketlerden dolayı inşaatta bir artış görülüyor. Tarımda da kuraklık ve donla alakalı sorunlardan dolayı burada bir eksi büyümeler var. Şimdi eğer uygun görüyorsanız 2025 ile 95 arasındaki sanayideki ve diğer sektörlerdeki düşüşü ve artışı gözlemleyelim ki ona göre sanayinin gidişatını belirleyelim. Tarımda 95'te gayri safi yurt içi hasılatının aldığı pay 12.7'ymiş. Şu anda bu %6'ya düşmüş. Sanayinin yine aynı şekilde 95'te gayri safi yurt içi hasılatından aldığı pay 31.6'dan 20.4'e düşmüş. Burada ciddi bir düşüş var ve bu düşüşte imalat sanayi başı çekiyor. İmalat sanayi de 95'te 28.4 pay alırken şimdi 17.4'e düşüyor. Yani burada da aşağı doğru bir iniş var. Aslında 2001'de 2021'de pandemi zamanında tedarik zincirleri kırıldığında çok güzel bir ivme yakalamıştık. Hızlı bir büyüme avantajı sağlamıştık sanayi ile ilgili.
Ama maalesef bunun devamını getiremedik. Yani %28'lerden %20'lere doğru bir geri çekilme oldu. Sanayimizin gayri safi milli hasıladaki payı. Burada inşaat sektörü 95'te 6.1 iken 6.9'a çıkmış. Burada inişli çıkışlı bir düzenlemeler var inşaatla ilgili. Son deprem bunu arttırmış. Ama burada kritik nokta hizmetler sektörü. 95'te gayri safi yurt içi hasılatından aldığı pay 95'te %55.7 iken %73.5'e yükselmiş. Yani burada sanayide, tarımda artıyor ama hizmetler sektörü başta finans olmak üzere finansın ağırlığıyla %73 artmış. Bu artışta tarımı ve sanayiyi köşeye sıkıştırmış. Daha küçük bir katkı sağlamasına sebebiyet vermiş. Bu da bizim sanayimizin maalesef küçüldüğünü gösteren bir düzen Meryem Hanım. Şu anda söyleyeceklerim.
Evet, aslında bu evet
Sormak istedikleriniz varsa isterseniz genel ekonomik durumu da anlatayım, Türkiye'nin durumunu da. Soracağım bir şeyler varsa da devam edelim.
Bu temasları tabii birçok sektör temsilcisinden dinliyoruz. Yarın da Merkez Bankası'nın faiz kararı var. Çok kısaca orada da kredi maliyetleri üzerinden sektör nasıl bir görünümden geçiyor? Merkezden ne bekliyorsunuz? Çok kısaca buraya dair de bir değerlendirme alalım.
Şunu da söyleyeyim, Türkiye'nin 1,5 trilyon dolarlık bir ekonomi, büyük bir ekonomiye sahibiz aslında biz. Ve sıkı para politikalarıyla enflasyon kontrol altına, enflasyon ve ekonomideki bazı sorunlar kontrol altına alınmaya çalışılıyor, disipline ediliyor. Bunu da destekliyoruz ve disipline de edildi bir şekilde. Ama buna rağmen ekonomide bir direnç var. 3.7 gibi bir büyüme sağlandı. Ya bu taleple biz bu işi çözemedik ve bunun arzını arttırmamız gerekiyor. Yani reel kesime, üretime ve imalata bizim destek vermemiz ve katma değerli üretimlere doğru döndürmemiz gerekiyor. Sanayi bizim için çok önemli. Ülkelerin büyümesi için sanayi politikalarının sağlam olması lazım ve ülkeler sanayi lokomotif olması lazım. Yani sanayinin olması nitelikli bir istihdamı da arttırıyor. Bu da bizim için önemli bir süreç. Tabii enflasyonun yüksek olması sanayicilerin girdi maliyetlerini ve işçilik rakamlarını yükseltiyor. Rakip ülkelere rekabet edemeyecek duruma geliyoruz ham maddeyle. Kurlardaki düşük bir kur politikası da sanayinin ihracat bölümüyle ilgili sıkıntıya girmesine sebebiyet veriyor. Ve finansa erişim, biraz önce söylediğinizde en büyük sıkıntımız. Finansa erişim zor ve eriştiğimiz finansa çok yüksek bir finans meydana getiriyor. Yani bizim sanayicimizin ihracatını devam ettirmesi lazım ve burada çok önemli bir politikalar, stratejilerle bizim yol haritasına ihtiyacımız var.
Evet. Hı hı.
Şu, dün tekstilcilerin toplantısına katıldım. Tekstil ihracatçılarının Mersin'deki toplantılarına katıldım.
Ve ciddi bir kayıp var. İstihdam kaybı yaşanıyor. Tekstilciler ülke değiştiriyorlar ve bu ülke değiştirmelerini de doğru politikalar yaparak, doğru stratejiler çizerek sadece tekstilciler değil ama tekstil sektörü bizim ülkemizi ve şehrimizi de çok ilgilendiriyor.
Evet.
Doğru stratejilerle onu yön vermemiz gerekiyor ve orta katma değerli bizim üretime dönmemiz lazım.
Evet. Evet.
Seviyemiz maalesef düşük ve orta segmentte seviyemiz var. Bunu yüksek katma değerli seviyelere çıkarmaya ihtiyacımız var. Bunu da KOSGEB destekleri, TÜBİTAK destekleriyle birlikte yapılmasını sağlamamız lazım diye düşünüyoruz.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz Hakan Bey. Katılımınız ve kıymetli yorumlarınız için kolaylıklar diliyoruz sizlere de.
Teşekkür ederim. Sağ olun. İyi yayınlarınız olsun.
Çok teşekkürler. Ve